Sür. İleri doğru ittir. Yavaş, oraya çarpma. Bana doğru dön. Heh, şimdi ileri gel. Döndür. Arkadaşlar KenanBurak robota bindi. Döndür. Geri geri git. Bak çarpmadan yavaş git. Yavaş, duvara vurma. Dön. Sevdin mi KenanBurak? Sür, o tarafa doğru dön. Hadi yap bakalım. Döndür, döndür. Abla dedi ya döndüreceksin diye. Döndür. Ha, git şimdi ileri doğru. Düz git. Düz git, ileri doğru ittir. Sen ha, öyle yapacaksın. Arkadaşlar KenanBurak robota bindi. Küçük robotlara binebiliyormuş. Büyükler yasak bize. Hadi sür. Döndür şimdi. Bak abla gösterdi ya, çevireceksin dedi ya, oraları çevir. Bak KenanBurak, şurada çevirme yerleri varmış ya oğlum. Böyle. İkisini de sağa doğru çevir. Heh. Bak öyle. Aferin. Döndür şimdi o tarafa, ablaya doğru çevir. Çarpma sakın bana, tamam mı? Geri geri git. Sür sür. Evet, şu an böyle çok hoşuna gitti. Hoşuna gitti değil mi KenanBurak? Nasıl gidiyorsun sen öyle? Döndür. Döndür. Yine dön. Bak bana doğru dön. Gel bana doğru dön. Ben buradayım. Döndür. Heh, öyle yap, tamam mı? Mavi robota binmek istedi. Bir sürü ışığı yanıyor. Ha, çarpma, o tarafa doğru döndür. Kolları ikisini de döndüreceksin kolları. Hem bas hem döndür. İleri doğru. Ha. Şu anda öğrenme çalışmasını yapıyor. Hadi sür sür.
Araç sürücülerinin dikkatine.
Süresi bitecek yoksa sür.
60 Zonguldak Urfa 590 60 Zonguldak Urfa 590 plakalı araç sahibi.
Hadi bay bay yap.
Aracınızın yanına.